Short English Tips, Pratik İngilizce Bilgiler. Bugün have to, has to konusunu kısaca ele alıyoruz. Have to, has to cümleye zorunda olmak manasını katıyor. Yerine göre melimalı diye de çevirebilirsiniz. Have to, has to hangi durumlarda kullanılır? Dışarıdan kaynaklı zorunluluk durumlarında, yasalardan bahsederken veya kurallardan bahsederken biz have to'yu veya has to'yu kullanıyoruz. Have to, has to kendinden hemen sonra bir fiil almalıdır. Fiile bağlı bir şekilde kullanılır. Have to ve has to diye iki ayrı şekilde olmasının sebebi cümlenin öznesine göre değişkenlik göstermesi. Eğer bizim cümledeki öznemiz ben anlamına gelen I zamiri ise veya diğer çoğul zamirlerimiz olan you, we, they zamirleri ise biz have to'yu kullanıyoruz. Ama eğer he, she, it yani o anlamına gelen zamirler veya diğer tekil özneler ile cümlemiz başlıyorsa biz has to'yu kullanıyoruz. Hemen örneklerle pekiştirelim. I have to wake up. Ben uyanmak zorundayım. Early, erkenden, every day. Her gün ben erkenden uyanmak zorundayım. She has to wear a uniform at school. O üniforma giymek zorundadır okulda. Olumsuz cümle yapalım. Olumsuz cümle ise zorunda olmamak manasını katıyor cümleye. They don't have to work on Sundays. Onlar pazar günlerinde çalışmak zorunda değiller. Bir de soru cümlesi yapalım. Do we have to bring our books? Bring fiili getirmek anlamına geliyor. Do we have to bring, yani biz getirmek zorunda mıyız our books, kitaplarımızı?